Evet, şu anda İrfan Kozan'la beraber Sığacık sahilindeyiz. İrfan abi merhaba.
Merhaba.
Evet, güneş yine parıl parıl parlıyor. Ne diyeceksin?
Aynen öyle. Var yine bir aktivite var.
Bir şey olacak diyorsun.
Yani e, söylemek yani kuzeye dönecek deniz, bir de deniz çok yükseldi. Yani bir doğal afet var ama Allah korusun tabii bunu e, depreme yormak yüzde elli.
Evet.
Yüzde elli evet.
yüzde elli de sel veya bir şey diyorsun.
Aynen.
Abi peki şimdi az önce şu ileride denize giriyorlardı.
Evet.
Burada da e, çok sayıda e, kayık falan bağlı işte.
Aynen, aynen.
E, Akarca'da vatandaş bunun için isyan ediyor.
Evet.
E, ne diyeceksin? Burayla orayı bir kıyaslar mısın?
Ya şimdi bir, bizim burası Akarca'dan daha dar bir koy. Orası daha bir açık denize bağlı direkt. Öyle olmasına rağmen e, burada hem yat limanı var hem balıkçı barınağı var. Türbe Dağı yamacının yüz metre ilerisinde herkes denize giriyor. Gelen misafirlerimiz yatlar oraya demir atıyorlar. Niye? Dışarıda biraz salıntı var. E, sürekli tekneyi sallar. E, bakıyorlar ki deniz berrak, burada sorun yok, girilebilir yani. Bizim şu anda buradaki deniz e, Azmak kıyısı ve Akarca'dan daha temiz. Çünkü orada arıtmanın geçmişte salınmış arıtmanın tabana tortuya çökmüş bir kirliliği var. O zamanla dalga gelen dalgayla tekrar suya karışma özelliği var bu tür kirliliklerin.
İrfan abi şimdi e, Akarca sahilinde denize girenler çok.
Orada risk daha fazla.
E, Devlet Hastanesi'nden, Necdet Hepkon Devlet Hastanesi'nden aldığımız bilgiye göre de e, sekiz on tane kolibasili vakası e, var.
Var bu sene gene birkaç, evet duydum. Ben de duydum. Ben iki tane olduğunu duydum ama demek
E, şimdi e, belediyede orada arıtmadaki atık suyu denize deşarj etmediğini iddia ediyor. Ne diyeceksiniz?
e, valla geçenlerde bir arkadaş yine dedi ki bana, İrfan dedi bırakıyorlar koku var dedi. Fakat şimdi bunu e, büyükşehir mi bırakıyor yoksa orada siteler var, bankacılar var, birkaç site daha var. Bunların arıtması yok diye duymaya başladık. Yani bu Güneşköy'ün bir iç kısmında.
Evet, geçen de Mustafa Gül de aynı şeyi söylemişti.
Evet, e,
Ee, balıkçılar gece çıktıklarında bankacılar sitesi falan birkaç site adı saydı.
evet, evet.
Burada direkt
Yani muhakkak orada bir şey var yani. Yoksa koku yapmaz. Bunlar sintinesini bırakıyor. Yani biz ona tabii sintine diyoruz. Bu çok daha kötü yani bu tekne sintinelerinden falan.
evet.
Çok farklı bir olay. E, değil, e, suyun ve akıntının taşıma özelliği var. Şimdi e, şu anda mesela plastikle ada hizalarına kadar bin beş yüz metre falan hortum boru döşenerek salınacak denildi. Bu da çözüm değil. Bu defa bütün bölgeye o salınan tabii ki aynen, çünkü suyun denizin taşıma özelliği var.
Evet. Yayılacak. Şimdi o yüz altmış metre, yüz altmış metreye bırakılan atık Lodos'la geri dönüyor mu?
E biz şu anda şimdi bu cümleyi kurmuyordum, bugün kurayım. Şu anda e, sekiz mil uzaklıkta Orkinos çiftliği halen daha gitsin diye ona program yapıyoruz.
Uğraşıyor. Evet.
E, mahkemelerle uğraşıyoruz. Fakat bin beş yüz metre boruyla e, diyelim ki arkadaş oraya Seferihisar'ın atığını, kırk bin kişinin atığını oraya salalım suyunu. Bu mantık dışı bir olay.
Halbuki Orkino, Orkinos çiftliğinin herhangi bir zararı yok.
Hayır, şimdi mantığa bakarsak e, orası on beş kilometre, halen daha ileriye göndermek bütün çabamız o.
Evet. Evet.
Fakat burada bir buçuk kilometreye de boru döşenerek o işi halledeceğiz zannediyoruz. Gülünç bir olay.
Gülünç bir olay. Yani ama arıtmanın kapasitesinin artırılmasından başka çözüm yok diyorsun.
E, aynen, aynen.
Evet.
Kesinlikle salınmayacak.
Bugün e, Sığacık'ta maske ve sosyal mesafe olayına da girelim mi?
Vallahi şöyle,
E, büyük büyük bir çoğunlukta maske yok.
tabii dünkü mesela imtihanlardan dolayı halk dışarı çıkamadığı için bunu bekliyorduk. Bugün halkımız dışarı çıktı.
Dün zaten dört yüz öğrenci e, koronavirüs e, testleri evet e, pozitif çıkmış bir salonda.
Hadi ya. Oo. Oo, çok kötü. Çok kötü.
E, burada da gerekli tedbirler alındı ama e, yine de e, ailelerin okul önünde, ailelerin okul önünde birikmesinden dolayı bir e, vakaların olduğu, yayıldığı söyleniyor.
Ba- Şimdi evet. Evet. Evet.
E, zaten Sağlık Bakanlığı Fahrettin Koca'nın e, açıklamasına göre de e, artık rakamlar bin altı yüzlerin üstüne çıktı.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Ee, ülkemiz şu anda turizm ayındayız. E, bu işi sıkı tutup turizmi e, sürekliliğini sağlamak zorundayız. Şayet ikinci bir patlak verirse e, bu ülke çok büyük maddi kayıplara uğrar. Halkımızın bu konuda biraz daha bilinçli olması gerek.
Peki turizm nasıl bu sene Sığacık'ta, pansiyonların durumu ne?
Evet. yüzde yirmi beşe düştü, inanır mısın?
Önceki seneler yüzde yüz, yüzde yüz hatta yani.
Tabii tabii yüzde yüzü yüzde yirmi beşe düştü. Sadece şu oturduğumuz işte sahilimiz var.
Evet.
Sahildeki kafeler iş görüyor. E, deniz manzaralı olduğu için halkımız burada oturuyor. Ne diğer iç kesimde değil. Zaten söylüyorduk yani yat limanı yaptılar oraya, olay bitti.
Evet.
Kapandı. Görsel orada deniz yok. Deniz burada. Burada dört tane kafe iş yapıyor işte.
Bunun dışında turizm de öldü.
Çok sıkıntı var.
Ee, sen devamlı geziyorsun. Lokantalarda durum ne?
Tabii ben bütün bütün Sığacık'ı inceliyorum. Bütün arkadaşlara ba- bakıyorum. Yani Allah yardımcıları olsun, burada gelip benim evim dahil birçok arkadaşımız kirayla mekan tuttu. Bu işi yapmaya çalışıyor. Ee, bu yıl e, gerçekten bu kira bedellerini bile ödeyemeyecek durumdalar ve e, birkaç tanesi de bıraktı gitti yani.
Yasakların yeniden gelmesi söz konusu olur mu?
Şimdi yasak e, yasak gelirse şayet tekrar turizm yüzde yirmi beş dediğim olay yüzde ona yüzde beşe düşer.
Evet.
Bunu bir düşünmemiz gerekiyor.
Düşer. Evet.
Bu ülkede turizm dediğimizde de mesela bak artık dünyada bu olay olduğu için yabancı turist yok. Ben Sığacık'tayım ama Antalya'da birçok büyük otelin zorda olduğunun farkındayım. Yani ben genel düşünüyorum. Kişisel değil, toplumsal. Bütün düşüncelerim toplumsal.
Sığacık'ta da hemen hemen durum aynı gibi.
E, tabii ki şimdi Tabii, tabii ki bu mekanlarda gelip üç aylığına çalışıp yani e, eline normal bir harçlık geçirecek hanımefendiler var, delikanlılarımız var.
Ee, birçok pansiyon boş.
Bunlar bu iş sektörü yani turizm bu Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çok büyük bir sektördü ülkemizde.
Evet.
Gerilediği için e, bunun bir de çalışanlarını düşünelim. E, dışarıda garsonu, içeriden mutfak, efendim e, diğer çalışanları. Yani bu bağlantılar gerçekten bu dünya genelinde de bu virüs olduğu için e, bir de halkımız üç dört aydır mekan çalıştıramadığı için aslında yerli turistin de gelme olasılığı bu.
Evet, yani önceden bu cadde e, oldukça kalabalık olurdu ama şimdi e, maalesef boş.
Yani tabii tabii para kazanamadı.
E, hatta e, genelde e, bu aylarda e, Sığacık'ta ve Seferihisar'da diziler çekilirdi.
E, tabii ki. Tabii ki on bin, on bin kişi ağırlardık. Şimdi iki bine düştük.
Evet. iki bine, yani yüzde yirmiye düştü.
E, pazarımız şu anda açık değil.
Evet.
Mecburen. Açık olmamasının da bir sebebi var. Tabii ben onu doğru buluyorum. Sığacık pazarı açılmalı.
E, sosyal, sosyal mesafeyi koruyamayız.
Evet. Açılmalı.
Evet.
Açılmalı ama bütün unlu mamuller
Şimdi e, Sığacık Pazarı'nın şu ilerideki arabaların park ettiği yere kurulacağı e, söylentisi var. Bu konuda mantık dışı.
mantık, mantık dışı. Evet. Sığacık pazarının özelliği kale içinin sokaklarında olma özelliği.
He.
Oraya çıkarsa orada mesela o dediğiniz Girle mevkisi alanda kuzey rüzgarları başlıyor bu hafta içinde.
<coughs> Evet.
Orada bir toz bulutu oluşturur. İnsan gözünün görmediği ya da görebildiği toz bulutu içerisinde o şekilde bir satış mantık dışı bir olay yani.
Ha bu
Ben onu önermem zaten.
evet. Evet.
Kesinlikle.
Peki e, nasıl ne, ne yapmamız gerekiyor e, Sığacık turizminin artması için?
Şimdi kale içinde, kale içinde hijyen, yani her unlu mamul yapan mekana
İzin verilmeyecek.
bugüne kadar, bugüne kadar e, çalıştılar, kazandılar. Efendim cam çerçeve yaparak tepsilerini o çerçeve içerisine koyacaklar. Nasıl Seferihisar'da, Sığacık'ta eskiden şambali tatlıları satılıyordu.
Evet.
Hijyen ön plana çıkacak. E tabii ki şimdi e, iyi bir konuya değindin. Ben bir gün pazar günü saat sekizde kale kapısındayım. Son model sıfır altı bir Renault taksi bagajını açmış.
Evet. Evet.
Efendim üç tane tatlı tepsisi, dört beş tane unlu mamul tepsisi çıkartıyor. Plaka sıfır altı.
Evet.
Ailenin geçim düzeyi yüksek. Altındaki araba yüz elli bin liralık bir araba.
Arabadan belli oluyor.
E buna müsaade edilirse Sığacık pazarı mantığın dışında bir.
Evet.
Yani ilk açıldığında şöyle, benim rahmetli eşim arkadaşıyla yapıyordum. Gidiyorlardı bahçeden doğal ot toplayıp ince hamur açarak e, börek yapıyorlardı ve birçok e, İstanbul'dan misafirleri geldiği anı ben biliyorum.
Evet.
Konuşma diyaloglarına hakimdim. Hem teşekkür ediyorlardı.
Evet.
E, mesela artık yoğurtlar biliyorsunuz marketlerde farklı boyutta. Biz burada ev yoğurdu yapıyorduk.
Evet.
Onlardan ayran yapıyorlardı. Çok hoşnut olan aileler vardı.
Evet.
Yani bir hafta değil birkaç hafta ard arda geliyorlardı. E, bu tür özelliklerden biraz pazarda kaçıldı.
Evet.
İşin gerçeği.
Evet.
E, efendim satılıyor diye hamur kalın açıldı. Efendim satılıyor diye doğal otlar yerine pırasa dahil içine doğrandı.
Evet.
E, haliyle şimdi gelen halkımız da e, şöyle sadece misafirperverlikle olmuyor. Misafirperverlik zaten bizim Sığacık'ın halkının D N A'sında var. Bizim pazarımızın da tutma sebebi bu.
Evet.
Fakat bunun yanında hijyen olmalı. E, gelen misafirlerimiz o parayı ödüyorsa o paranın hakkı verilmeli bizim halkımız tarafından.
Evet. Yani e, üçkağıtçılığa kaç kaçılmaz.
Gereği uygulanmalı her işin. Tabii her işin gereği uygulanmalı. Tabii ki bizim pazarımız tekrar açılmalı.
Evet.
Zaten Sığacık'ta turizm pazarla iç içe olan.
Peki pazar açılırsa sosyal mesafeyi, hadi maskeyi kontrol edebiliyorlar. Sosyal mesafeyi nasıl sağlayacaklar?
Ee, tabii dar sokaklarda o biraz zor. Ee, bu rahatsızlıktan sonra, yani bu hastalıktan sonraki aşamayı söylüyorum ben.
Yani Seferihisar pazarı gibi sayıyla insan sokarak alışveriş mümkün o şekilde bir uygulama olamaz.
Mümkünü yok. Mümkünü yok. Biz, mümkünü yok. Bizde E, mahallelerimiz zaten dar. Sağ olsun bir de satış yapan arkadaşlar e, kendileri rahat etsin diye işlet yani tepsilerini ön tarafa çekiyorlar.
Evet.
Sürtünmeyle geçen insanlar bu defa durup da satış bile yapamıyor. Neden? Çünkü tekrar arkasında bir grup var. O da yürümek istiyor. Öyle bir pozisyon var yani.
Evet. Yani sosyal mesafenin korunması imkansız.
Aynen.
Ee, zaten e, koronanın, kovid on dokuzun yayılma sebebi de yayılma sebebi de e, insan nefesinden olduğu için işte okulların önünde gördük aileleri.
Yani evet. Tabii insan insan nefesinden olduğu için. Aynen.
Evet İrfan abi, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Valla şimdi e, tabii iklim şartlarına gelecek olursak yakında kuzey.
Evet, e, önümüzdeki haftanın tahminini de alalım senden.
Evet, şimdi bugün deniz suyu yükseldi. Bu kuzey rüzgarlarına habercidir. Yani aynı zamanda atmosferin basıncıyla bu hareketler oluyor. Ee, biz tabii hava şartlarını bu şekilde anlıyoruz. Kuzey gelecek ve kuzey e, Temmuz'da da Ağustos'ta da e, kuzey rüzgarlarını göreceğiz.
Evet.
Durum onu gösteriyor.
Evet.
Buranın zaten normal hava şartları budur. İnşallah normal iklime, normal hava şartlarına dönersek bu defa doğal afetleri de atlatmış oluyoruz.
Yağış olabilir mi önümüzdeki hafta?
Şimdi şöyle, güneyli rüzgar, tabii güneyden bir akım, Akdeniz akımı geldiği için cephe <coughs> sistemleri Anadolu'da biliyorsunuz afet yağışlara yol açtı.
Herhalde lodos yok.
Bunun da sebebi şudur, kışın şayet o yağmur kütleleri olsaydı atmosferdeki çözünürlük daha azdı, az yağış gelecekti. Şu an atmosferdeki sıcaklığa göre bulutun birden aniden inmesi o sel yağışlarını getiriyor.
Evet. Şimdi güneş e, batışa geçmesine rağmen çok parlak değil mi?
Ya, ya gerçekten çok parlak. Yani var. Yani ben daha önce de söylemiştim.
Bir habercisi
Artık dünyada kaçınılmaz doğal afetler var.
büyük büyük doğal afetler olacak.
Kaçınılmaz.
Evet.
E, yeter ki yani ölümcül olmasın. E, sadece e, Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkilemesin ama bu şöyle bir şey var. E, bu iklimlerin, buzulların erimesi benim mantığımı şu şekilde zorluyor. Acaba iç çekirdekte bir ısınma mı var, hareketlenme mi var? Eğer o varsa, evet, evet.
Magma tabakasında. Evet.
Eğer o varsa dünyayı yok olma aşaması bekliyor.
Yok oldu.
Yani kıyamet dediğimiz konuşulan.
Ne diyelim artık alnımızda ne yazıldıysa o olacak. Ama güneş ışınları benim de pek hoşuma gitmiyor.
Tabii ki, tabii. Mesela, tabii ki. Mesela aynen. Bugün babalar günüydü. Ben gittim babamı ziyaret ettim. İki, üç, iki buçuk yıl önce vefat vefat edeni, evet, tüm babaların, evet.
Evet, Babalar Günü'nü unutuyorduk az daha. Babalar Günü'nde kutlu olsun bu arada. Evet, kendine herhalde bir hediye almışsın, Babalar Günü hediyesi. Şöyle göstereyim.
Ha ya.
Evet.
Şimdi o konuda birkaç cümle kurayım.
Evet.
Nur içinde yatsın babam. bin dokuz yüz altmış beş on iki Mayıs'ında anneyi kaybettikten sonra ben şu şekilde babama bugün bir şiir yazdım işte.
Evet.
O benim babam. Küçük yaşta beni annesiz büyüten fakat belli etmemeye çalışan babam. Bahçeyi sularken sıcak havada bizi dudun gölgesinde yatıran, kendisi o sıcak güneşin altında bahçeye emek veren o benim babam.
Evet.
Bu şekilde, evet.
Ee, okudum şiirini e, Facebook sayfamda. Evet, e, daha önce söylemiştik. İrfan Kozan abimle bundan sonra e, haftada en az bir kere böyle bir yerlerde bir araya geleceğiz. E, Seferihisar'ımızı, Sığacık'ımızı. Abi bu ekmeksiz plajına da girelim mi?
Vallahi
Haftaya mı bırakalım? Çünkü yani artık e, e, çocuk kandırır gibi bir duruma geldiler. İsmail Başkan e, Akkum plajını kazandırıyorum diyor.
şimdi ay, doğrudur Ayhan Bey, ben balıkçıyım biliyorsunuz.
Evet.
Ee, za-, Zargana ile birlikte gittim oraya, turna yapar bölge sırtı çekmek için.
Zaten o dubaları ilk keşfeden sizsiniz. Evet.
Şöyle bir baktım karşıdan, koy çevrilmiş dubalar, kırmızı beyaz konmuş renkler.
Evet.
Kırmızı beyaz konmuş ama e, Türk bayrağının rengi, fakat otel yabancılara tahsis.
Evet. Evet.
Nasıl bir mantık? E, şok oldum tabii, hemen fotoğrafını çektim, kendi sayfamda attım.
Ee, zaten orayı e, Çe- Çevre ve Tarım, Çevre Bakanlığı ve Tarım Orman Bakanlığı birlikte kapıyı da kapatmışlar. Ee, zaten e, Çevre Koruma ve Milli Parklar İzmir Şube Müdürlüğü'nün tabelası var. Ee, şamandıraları da e, belirtilen yasal aralıklarla tam yasal olarak e, bakanlık tarafından döşendiğini öğrendik ama ilk resmi siz verdiniz e, gündeme.
Doğrudur. E, doğrudur. Şimdi ben onu orada çalışan bir arkadaşım var. Daha önceden tanıyorum ailece. Bir konu oldu böyle. E, evvelki gün.
Evet.
İrfan Bey dedi, oraya gelirken dedi, e, dubalar konulurken Çeşme Liman Başkanlığı'ndan da geldiler dedi. Ben hemen olayı çözdüm.
Evet.
Tabii Çeşme Liman Başkanlığı aynı zamanda bizim bağlama limanımız.
Ha. Burası Çeşme, Çeşme'ye bağlı, evet.
Evet. E, prosedür gerekli tabii ki. Mesela burada balık ekmek tekneleri olurken de Çeşme Limanı karıştı buraya.
Evet.
Yani karadan bir adım denize attığında bu defa liman başkanlıkları devreye giriyor. Burada liman başkanlığı olmadığı için Çeşme karışıyor demek ki buraya.
Evet.
Plan dahilinde sizin de dediğiniz gibi <coughs> dubalar konmuş.
Evet.
Fakat şimdi şöyle, devletsel olaylar böyle hemen aylar içinde, günler içinde olabiliyorsa, e, Seferihisar halkı yıllardır Ekmeksiz plajının açılması için bir çaba gösteriliyor. Bu çaba niye sonuca varmıyor?
Evet, yani şimdi bizim dedektifimiz bayağı bir e, büyük araştırma yapmış. Çok uzun bir yazı yazmış. E, orada belirtiyor işte diyor, e, Çevre Koruma ve Milli Parklar İzmir Bölge Müdürlüğü'nün diyor, İzmir İl Müdürlüğü'nün koruma altına aldığı alandaki villalar diyor. Bekçi kulübesi olarak yapılmış e, otuzun üstünde villa var. Bu nasıl koruma burada?
O koruma değil o. Şimdi e, peki o orası korumaydı da e, Tunç Bey'in rahatlıkla orayı nasıl sattı da şimdi otel zinciri oldu oraya. Hem de lüks bir olay yani. Tam çözülmedi aslında oranın olayı. Yani oraya oradaki e, yapılan mal varlığı bir de e, temel kazılarında enteresan diyorlar ki alttan çıkan böyle mücevherler falan oranın verilmiş parasının zaten üstünde oldu.
Evet. Evet.
Böyle bir mantık da var yani.
Ama ortada yok onlar.
Tabii ortada yok.
Evet.
Böyle bir mantık da yürütüldü.
Daha Ekmeksiz plajının peşini bırakmayacağız.
Ve
Ekmeksizden öte mesela Tunç Soyer'in işletmiş olduğu Teos Otel'in çevresini komple çevirmiş. Ee, bir körfez ve hani ufacık bir yarımadayı e, kendi hegemonyasına almış. Kimse oraya giremiyor, denize giremiyor.
şimdi şöyle bir şey var Ayhan Bey. Ekmeksiz plajı şu an otelin çevirdiği Dubai yeri haricinde kumsalıyla tekrar halka açılabilir.
Evet.
Bu, bu bir kert değil.
Evet.
Yani onların çevirdiği, onlara verilmiş belli bir alan. Fakat bizim Ekmeksiz plajının bir özelliği var. Hiç yüzme bilmeyen önce o gelen sığ kesimde öğrenir.
Evet. Sonra yavaş yavaş açılır.
Sonra devam eder. Evet, öyle bir özelliği var ve bölgemizin de en güzel, en zengin plajıdır. Halka açılmakla birlikte otelin, otele tahsis edilen şamanduralarla yerin biraz mesafesi var.
Evet. Evet.
Ama tabii ki şöyle bir şey. O aslında o <coughs> dubalar teknelerin girişine yasaklanmış. O amaçla.
Ha, tekneyle gelinmesin, bir eylem yapılmasın diye.
Evet, tekne ile girme yasak.
Yani şimdi İsmail Bey, evet.
Şimdi ben balıkçıyım. Evet, kabul. Seferihisar Belediyesi orayı alsın, işletsin. İsterse komple duba çeksin.
Evet.
Yeter ki halkımız orada denize girsin. Biz balıkçı olarak teknemizi oraya getirmemeye zaten kararlıyız.
Evet. Zaten götürmüyorsunuz. Evet. Evet.
Yani önemli olan dar liman. Bizim
Yani Akkum plajını düzenliyorum diyor ama İsmail Başkan Akkum plajında zaten büyük bir kısmı otele ait.
şimdi şöyle, hayır.
Otelin yukarıda ama e, çevirmiş.
Şimdi
Belli bir kesimden sonra e, vatandaş otelin olduğu bölgeye giremiyor.
Temmuz ayında şu anda sadece kale içerisinde yedi yüz elli sekiz yüz misafirimizin kalacağı dış otellerle birlikte bin misafirimizin kalacağı bir e, yatak kapasitesi var.
Kapasitesi var.
Sadece küçük olan diğer oteller hariç. E, bu bin kişi Akkum'a gittiğinde İzmir'den gelene zaten almaz.
Evet. Evet.
Haliyle mantık sığmaz. Ekmeksizin bir an önce devreye girmesi gerekiyor.
Evet.
Yani küçük Akkum, büyük Akkum buna yetersiz.
Evet. E, ekmeksizin peşini bırakmayacağız.
Aynen.
İrfan abicim, bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah Ayhan Bey.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.